Kur'an'da namazın kılınma şekli yoktur diyenlere cevap vereceğim. Bazı takipçilerimin ısrarla sordukları soru: namaz Kur'an'da var mı? Salat kelimesinin namaz anlamına gelmediği, sadece dua ve Allah'a boyun eğme, kitaba uymak, yardımlaşmak, destek gibi anlamları olduğu bildiğimiz anlamda namazda ifa edilen fiziki hareketleri kapsamadığını iddia eden, hatta namaz batıl dinlerin uydurmasıdır diyen arkadaşlarımız mevcuttur. Sizler de zaten görmüşsünüzdür. Hatta biz İbrahim milletini takip ediyoruz deyip bugünkü Hanefi namazına benzer biraz değişiklikle uygulama yaptıklarını da söyleyenler de mevcut. Evet, salat kelimesi dua, Allah'a boyun eğme ve kitaba uymak, yardımlaşmak, destek gibi anlamlara geldiğini zaten Kur'an-ı Kerim'den görüyoruz. Hatta Kur'an'da salat kelimesi için geçen her yerde bir ayet hariç hep namaz kelimesi verilmiş ama bunların hepsi namaz özelliği taşımamaktadır diyebilir miyiz? Hemen bir örnekle başlamak istiyorum. Ahzab suresi elli altıncı ayette Allah ve melekler peygambere salat eder kelimesini nasıl Allah ve melekler peygambere namaz kılar olarak çeviremezsek diğer birçok ayette de durum aynı bu şekildedir. Namaz kelimesinin Kur'an'da geçmediği de doğrudur. Günümüzde namazın ilmihal kitapları ile dua e, sıralarına ve rekat sayılarına şöyle yapılırsa bozulur, böyle olursa kabul olmaz gibi mezhepsel anlayışla Kur'an'da bulunmayan ritüel ve kurallara hapsedildiği de çok doğrudur. Ama verilen isim, uydurulan kurallar bir yana sadece yapılan ibadeti düşünmek, düşünelim. Bugünkü şekliyle kıyam, rükû, secde, yani hareketleri kapsayan bir ibadet Kur'an'da tam olarak yoktur diyebilir miyiz? Kur'an ayetleri üzerinden konuyu incelemeden Kur'an'ı öyle mucizevi bir kitap ki konu bütünlüğünde ve ayeti incelediğimiz zaman ayette namaz mı geçiyor yoksa başka bir şeyden mi bahsediliyor? Aslında hemen anlayabiliyoruz. Şimdi namazla bağdaştırdığım ayetlerin isterseniz bazılarını hep beraber ele alalım. Meallerden namaz olarak çevrilen bölümleri ben salat olarak söyleyeceğim. Kafanız karışmasın. Nisa yüz birinci ayette yeryüzünde adım attığınızda kafirlerin size kötülük yapmalarından korkarsanız salatı kısaltmanızda sizin için bir sakınca yoktur.
Şüphesiz kafirler sizin apaçık düşmanlarınızdır. Bu ayette tehlike hissedersek salat ibadetimizin kısaltılabileceği bildiriliyor. Şimdi lütfen düşünelim. Salat sadece dua, Allah'a boyun eğme, kitaba uymak, yardımlaşmak, destek gibi anlamlara gelseydi bu kısaltma izni ne ile ifade ederdik? Allah'a boyun eğme, kitaba uymak zaten İslam'ın gerekleri, bunların kısaltması gibi bir ifade sizce olabilir mi? Burada salatı sadece dua anlamı ile darat, daraltsanız da olmaz. Çünkü duayı yürürken bile yapabiliriz. Hatta ezberleyebiliriz varsa yürürken Kur'an bile okuyabiliriz. Sonuçta fiziki bir hareket gerektirmiyor. Doğru mudur? Nisa yüz ikinci ayette sen onların arasında bulunup onları salata ikamet ettirdiğinde işlerinden bir grup seninle birlikte salata dursun ve silahlarını da yanlarına alsınlar. Bunlar secde ettikten sonra arkanıza geçsinler ve salat etmemiş olan diğer grup gelip seninle birlikte salat etsinler diye devam ediyor. Ayette savaş sırasında peygamber ve müminlerin namaz kılarken tedbirli olmaları öğütleniyor değil mi burada? Bir grup peygamber namaz birlikte salat ediyor. Yani namaz ibadeti için secde ederken diğer grup onları koruyor. Sonra yer değiştiriyorlar. Ayeti Arapçasından da incelediğimiz zaman salat ve secde kelimelerini net olarak görebiliriz. Salat sadece yani dediğim gibi dua anlamına gelseydi neden secde ediliyordu? Secde eden grup ile diğer grubun yer değiştirmesi fiziksel anlamda bildiğimiz namaz tarif ediliyor. Secde insanın en savunmasız olduğu pozisyon, silahlı grup ilk nöbetleşe yapılması bu sebepten. Nisa yüz üçüncü ayette salatı ikame ettikten sonra ayakta olarak ve yan yatarken Allah'ı anın şeklinde buyruluyor. Güvene kavuştuğunuz zaman ise salatı gereğince edin. Salat müminlerin üzerine belli vakitlerde yerine getirmek üzere farz kılınmıştır. Şimdi yine aynı soruyu soralım. Salat sadece dua, Allah'a boyun eğme, kitaba uyma, yardımlaşma, destek gibi anlamlarına gelmiş olsa belirlenen vakit ne anlama geliyor? Bunlar zaten İslam'ın ve Müslüman olmanın gerekleri olduğuna göre bunun vakti mi olur?
Fetih yirmi dokuzuncu ayette Muhammed Allah'ın elçisidir. Beraberinde bulunanlar da kafirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler. Onları rükû ve secde ederken görürsün. Allah'tan lütuf ve rıza isterler. Onların nişanları yüzlerindeki secde izidir diye devam ediyor. Bazılarının iddia ettiği gibi salat sadece dua, Allah'a boyun eğme, kitaba uymak gibi anlamlara gelseydi, insanların yüzlerindeki secde izi ne anlama gelebilirdi? Ayrıca bu ayet içerisinde secde ile birlikte kullanılan rükû kelimesine de dikkat ettiniz mi? Ayet secde kelimesine farklı anlamlar yükleyenlere cevap niteliğindedir aslında burada. Kur'an'da daha çok ayette secde, rükû, kıyam geçiyor ve topluca yani cemaat olarak kılınması da teşvik ediliyor. Bir de abdesti anlatan ayete baktığımızda Maide altıncı ayet, ey iman edenler salata kalktığınız zaman yüzlerinizde dirseklerinize kadar ellerinizi yıkayın. Başlarınızı ve topuklarınıza kadar ayaklarınızda meshedin. Eğer cunub iseniz yıkanın. Eğer hasta yahut yolculukta olursanız veya sizden biri tuvalet ihtiyacını görmüş ya da kadınlara dokunmuş olup da su bulamamışsanız temiz bir toprakla teyemmüm edin. Onunla yüzlerinizi, ellerinizi meshedin. Allah size zorluk çıkartmak istemez, ancak sizi temizlemek ve üzerine nimetini tamamlamak ister. Umulur ki şükredersiniz. Yine aynı soruyu soralım mı? Salat sadece dua, Allah'a boyun eğme, kitaba uyma, yardımlaşma, destek gibi anlamlara gelmiş olsa. Bu el ayak yıkamak neden? Zaten dinin gereği olan şeyler için el ayak yıkamak mı gerekir? Ayette salata kalktığınız ifadesine dikkat edin. Farklı bir hale geçileceği açıkça belirtiliyor. Yani namaz kelimesinin Kur'an'da geçmediğini biliyoruz. Ama sadece kelime anlamları üzerinden bile gidersek Kur'an'da peygamber kelimesi de geçmediği için onu da reddetmemiz gerekmez mi? Kur'an-ı Kerim'de defalarca geçen rükû, secde, kıyam kelimeleri farklı anlamlar yükleyerek namaz Kur'an yoktur diyenlerin Resul, Nebi kelimelerini de farklı düşünmeleri ve Kur'an'da peygamber yoktur diyerek tıpkı namaza yaptıkları gibi Resulleri de inkar etmeleri gerekmez mi? Yani sonuç olarak şunu anlatmak istiyorum. Salat kelimesinin geçtiği ayetlere baktığımda görüyoruz ki İnsanlar salatın ikame edilmesi sırasında savaşta bile dönüşümlü olarak birbirlerini koruyor. Belirlenmiş vakitlerde yap- yapıyor. Abdest alıyor. Yüzlerine secde izleri oluyor. Bunu fiziki hareketler ile yapıyor. Yani rükû, secde, kıyam. Secde etmek sadece İslam ile birlikte gelmiş bir ibadet şekli de değil zaten. Yahudi, Hristiyan ve Budistler tarafından da e, bu konu yapılmaktadır. Hatta kabile dini denilen toplumlar bile secde bulunmaktadır. Secdenin amacı Allah'a boyun eğmek ve teslimiyetin fiziksel göstergesinin de en güzel şekli olduğunu biliyoruz. Rükû, secde, kıyam, dua okularak yapılır. Ee, bunun ismine de salatı ikame etmektir. Yani namazdır. Kuran ışığında da değerlendirdiğimizde Kur'an'da namaz yoktur. Salat namaz değildir. Salat sadece dua, Allah'a boyun eğmek, kitaba uymak, yardımlaşmak, destek anlamlarına gelir demenin hiçbir mantıklı temeli olmadığını zaten Kur'an'dan görüyoruz. Bu kadar açık e, ayet hükümleri var iken salat namaz değildir demenin de insanı hangi konuma düşürdüğünü tahmin edersiniz herhalde. Salat namaz değildir iddiasında bulunanların şu soruya samimiyetle cevap vermesini istiyorum. En azından üzerinde düşünmesini istiyorum. Namazı reddetmenizin sebebi Kur'an'dan yeterli delili bulduğunuza inanıp gerçekten, yani gerçekten kalben tatmin olarak böyle olduğunu düşünmeniz mi? Yoksa içinde abdesti de bulunan ve günün belirli bir vakitlerinde uygulanan bu ibadetin gerçekten nefsinize ağır gelmesi sebebiyle kendinizi kandırma ve vicdanınızı rahatlatma çabası mı? Lütfen bunu bir düşünün. Öyleyse Allah'ın merhameti boldur ve Allah namaz kılmayanı cehenneme atarım da demez. Ama ne olursunuz Allah adına yalanlar ve iftiralar uydurmayalım. En azından bir iki düşünelim. Ee, bir dahaki videomda inşallah Kur'an'da namazın kılınma şekli yoktur diyenlere cevap vereceğim. Görüşmek dileğiyle.